Roblox derslerine hoş geldiniz. Bu videoda table'ları anlatacağım. Yani dizileri. Şu şekilde başka bir değişken belirleyeceğiz. Ali'nin arkada arkadaşları yazalım. Eşittir. Süslü parantezlerden koyup içine e, e, sayılar yazabilirsiniz. True, false, yani bool'lar veya string falan yazabilirsiniz. Ben şimdi string yazacağım sadece. Ali'nin arkadaşları Mehmet olsun. Ayşe olsun. Ee, Rüzgar olsun. Şu şekilde üç tane arkadaşı olsun. Ve mesela print diyelim. Ali'nin arkadaşları. E, şu parantezlerden koyun. E, bu değil de şu parantezlerden. Ve onun içine bir yazın mesela. Şimdi table'daki hangi ismi, hangi değeri okuyacak? Mehmet'e okuyacak. Çünkü Mehmet birinci sırada. Mehmet diye okudu. iki yazsaydık Ayşe'yi okuyacak. Çünkü Ayşe ikinci sırada. Ayşe diye okudu. Bazı program, programlama dillerinde bunu sıfır yaparsak Mehmet'e okur. bir yaparsak Ayşe'yi okur. Yani sıfırdan başlar ama Lua'da böyle. Ee, benim şimdi biraz da e, temeli anlattım. Şimdi table kütüphanesinden bahsedeceğim. Bazılarını anlatacağım çünkü çok fazla var. Hepsini bu videoda anlatamam. Mesela concat var. Concat Ali'nin arkadaşları. Concat e, table'ımızın içindeki tüm değerleri bulur. Ve bulduktan sonra da bunu printleriz biz de. Bu şekilde Mehmet, Ayşe, Rüzgar diye printleriz. Ama aralarında boşluk olmuyor. Onu nasıl yapacağız? Virgül, e, iki nokta, e, iki nokta değil, iki tırnak. Zaten burada gösteriyor bakın. String list, string sep, string i falan böyle anlatıyor. E, boşluk boşluk ortasında da şöyle bir eksi. Bakın Mehmet, Ayşe, Rüzgar arasında boşluk oluştu ve şöyle şekilden koydum. E, şimdi ise table table create'ten de bahsedeyim. Ama farklı bir değişkende göstereyim onu. Kaç dün dünya var? Kaç dünya var? Eşittir table create. Şimdi kaç tane dünyamız olsun? beş tane dünyamız olsun. Ee, dünyalarımızın ismi ne olsun? Hepsinin ortak ismi world olsun. Ee, şöyle yapalım. Table concat kaç dünya var ve bunu printlesin.
Aralarında da yok, aralarında boşluk bırakmasın gerek yok. Çünkü öyle bir şey olmayacak. World, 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 world. beş tane world oluşturdu. Çünkü buraya beş yazdık. üç tane yazsa, iki tane yazsaydık iki adet world yazacaktı. Create de bu şekilde. Ee, başka önemli bir şey. Bu find var. Find da mesela hangi table'da, bu şimdi ilk başta size table istiyor. Ali'nin arkadaşları table'ında. Sonra value, ee, buraya string olarak bir value yazacağım. Mehmet yazalım. Sonra bulduğu şeyi printlesin. Ne yazacak? bir yazacak. Çünkü Mehmet birinci sırada. Buraya Ayşe yazsaydık iki yazacak. Çünkü Ayşe ikinci sırada. Find da böyle bir şey. Yani bir değerin kaçıncı sırada olduğunu gösteriyor. Başka anlatabileceğim for each. Bu bir döngü aslında. Ee, şimdi anlatayım mı? For each'i ileriki videoda anlatırım belki. Ya şimdi mi anlatsam? Neyse, sonraki bölümlerde anlatırım. For each'i de zaten onun farklı bir şeyi. Getting insert. Insert mesela önemli. Ee, şimdi bizden bir table istiyor. Ali'nin arkadaşları table'ını verelim. Number post, hangi pozisyonda eklensin bu yeni değer? Birinci pozisyonda eklensin ve nasıl bir değer eklensin? Şöyle düşünün. Ali'nin üç tane arkadaşı vardı. Yeni bir arkadaşı geliyor. Yeni arkadaşının ismi de Mert olsun. Mert adında bir arkadaşı geliyor birinci sıraya. Sonra printleyelim hepsini. Table concat ee, şu şekilde. Ah, yapamadım he. Ali'nin arkadaşları. Bakın Mert, Mehmet, Ayşe, Rüzgar yazdı. Çünkü bunu printlemeden önce e, Ali'nin yeni bir arkadaşı oldu ve birinci sıraya geldi. İkinci sıraya gelseydi Mehmet, Mert, Ayşe, Rüzgar olacaktı. Başka önemli bir şey ya, alttaki concat dursun. Table insert move. Move şimdilik anlatmayayım. Pack, unpack. Bunu da anlatırsam kafanız karışabilir. E, biraz daha kodlama al-, e, algoritmanız gelişsin, daha sonra anlatırım. Remove yani, yani ileriki videolarda anlatabilirim. Table iki diye bir video çekerim belki. Ve hepsini ayrıntılı bir şekilde anlatırım. Ve remove var. Remove zaten Türkçesiyle kaldırmak.
Ali bir arkadaşıyla e, kavga etti ve artık arkadaşı değil. Hangi arkadaşıyla kavga etsin? Rüzgar adlı arkadaşıyla kavga etsin, yani üçüncü sıradaki arkadaşıyla. Bu yüzden üç yazdık. Mehmet Ayşe kaldı sadece. Ayşe ile kavga etseydi Mehmet Rüzgar yazacaktı. Evet. <clears throat> Başka remove sort. Sort aslında evet. Ali'nin arkadaşları yazalım. Neden Ayşe'yi başa aldı? Ee, Mehmet Rüzgar diye okudu. Ayşe Mehmet Rüzgar diye okudu. Çünkü alfabetik sırayla yazdı. Mesela A önce gelir, sonra M, sonra R önce gelir. Bu şekilde. Mesela bunda sayıda da oluyor. beş. Mesela da-, dağınık bir sayı verelim. yedi, bir, altı diye. Aralarında boşluk bırakalım. bir, altı, yedi diye okudu. Ama biz buraya yedi, bir, altı yazdık. Bunu, e, anlamlı bir şekilde sıralıyor. E, şimdi tekrardan eski arkadaşlarına dönsün. Evet. Table başka anlatabileceğim sort, un-, unpack. Yani neyse, onu da sonra anlatırım. Şimdi şimdilik bu kadar kalsın. Ve şu, bir dakika şöyle de anlatayım. Bunu kaldıralım. Ali'nin kaç tane arkadaşı var? O kadar sayı yazsın. Ee, şöyle yapabiliriz. Şu hashtag işaretini koyun ve Ali'nin arkadaşları yazın. üç yazdı çünkü Ali'nin üç adet arkadaşı var. Mesela dört adet arkadaşı olsaydı, Baran adlı bir arkadaşı olsaydı dört yazardı. dört adet arkadaşı var. Şu şekilde de bulabiliriz. Table concat Ali'nin arkadaşları. Yani neyse, bunu anlatmam gerek yok. Fazla uzatmayalım. Ee, videomuz bu kadardı. Böyle videoların devamı yok. Hep bu ağzıma geliyor ama yok. Ee, destek olmak için like atmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar.